Çok umut etti canlı bulunsun diye ama nasip değilmiş. Allah'ım sevdiğini çabuk yanına alıyormuş demek ki. Melek oldu gitti. Tabii gelinlik giydiremedik ama onu gelinliklerle son yolculuğuna uğurlayacağız. Allah nasip ederse.
Ama size hep, hep bir umudunuz var değil mi on gün boyunca?
Aynen, hep umudum. Ben hep umudum vardı ama ben canlı bulmaya yana umudum vardı. Ama bunu hiç düşünmedim. Belki ben düşünmek istemedim ama düşünmedim. Hı. Olmadı yani. Ben canlı bulmayı çok istedim.
Peki.
Peki yedi kilometre ileride bulundu. Sizce Müslümenin oraya e, kendi imkanlarıyla gitmesi mümkün mü?
Abi kendi imkanlarıyla gidemez ya. Nasıl gitsin? Zaten görevliler çıkarken zorlanmış.
Hı hı.
Görevlilerin çıkarken zorlandığını çocukların, çocuğun kanadı mı var da gitsin Allah için. Hani.
Peki annem baban gözaltında, cenazeye gelemeyecekler.
Aynen.
Onlarla ilgili ne söylemek istersiniz? Soruşturma devam ediyor.
Ben, abi ben onların burada olmasını çok istedim. Gerçekten istedim. Hani ki soruşturmaları devam ediyordu. Etmeseydi, hani gelme imkanı olsaydı az buçuk getirmeyi çok isterdim ama olmadı. Nasip değilmiş.
Cenazeyi tek sen kaldıracaksın.
Annemgilin, aynen tek ben kaldırıyorum. Annemgilin görevi bana kaldı. Layığıyla yerine getirmeye çalışacağım inşallah.
Onlar hiç Müslüman'ı son kez de göremediler değil mi? Yani bulunduktan sonra.
Aynen göremediler, göremediler. Ama işte dedim ya, Allah'ım sevdiğini daha çabuk yanına alıyormuş. Çok sevmiş demek ki, çabuk aldı yanına. Böylesi zaman daha iyi oldu. Böylesi hiç bulunmasaydı diyorum, hiç bulunmasaydı ne yapardık? Her an gelecek, geliyor, geliyor mu korkusu.
Değil mi?
Sevinci olurdu. Ama şimdi gidip canım istese, canım istese her an gidip bir dua edebileceğim mezar olacak artık. Onun için de mutluyum.